Bugün Türkiye Süper Seksek Ligi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk maçlarına çıkacaksınız. Sol ayak başlayacaksınız. Çok heyecanlıyım. İnşallah geçen sene sağ ayakla gösterdiğiniz performansı sol ayakla da gösterirsiniz. Geçen sene hatırlıyorsunuz iki ile üç ile başladınız. Sonra bambaşka seviyelere geldiniz sağ ayakta. Aynı psikolojiyle giderseniz, yani mesela sağ ayağınızla geçen sene kötüydünüz. Yapa yapa iyi oldu. Sol ayağı da sağ ayağınız gibi düşünün. Gün geçtikçe iyi olacağına inanırsanız sene sonunda yirmi, yirmi beş, otuzları görürüz ve eğer bunu becerebilirseniz yani Türkiye'de ve dünyada çok üst klasman birer futbolcular olabilirsiniz. İki ayağınız da olmuş olacak o zaman. Çünkü sol ayakla top sektirdiğinizde sol ayağınız artık yüzde yetmiş, yüzde seksen seviyesine gelmiş olacak. Kolay değil ama çalışırsanız olmayacak hiçbir şey yok. Herkes için bu geçerli. Kim çalışırsa o her zaman bir adım öndedir. Başlayalım mı lig maçlarına? Salatanız bitti mi?
Benimki bitti.
Senin?
Biraz hızlı ya.
Niye?
Ne? Çok yavaş yiyor.
Tadını çıkara çıkara yiyor oğlum. <laughs> Ne alakası var? Birinci hafta maçları Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray maçıyla başlayacak. Az sektiren deplasman takımı, çok sektiren ev sahibi takım olacak yine. Ondan sonra da geçen seneki gibi ligimize başlıyor olacağız. Yusuf Emre, bakalım ev sahibi takımları kim olacak? Çok sektiren iki, üç, üç. Son vuruşu sağ ayağıyla yaptığı için üçte kaldı. Ömer Eymen bir, iki, üç, üç. üç, üç.
Şimdi sen başla.
Oğlum niye eşit yaparsınız ki?
Hayır.
Ben anlamıyorum ya.
Ya yine mi ben başlıyorum?
Hadi. Hayır, Ömer Eymen başlasın bu sefer.
Niye?
Niye bir o bir sendi? Şimdi sen ve o olsun oğlum.
Ya.
Ne oğlum, ne fark edecek?
Ya korkuyor.
Bir o bir sen.
Ya ne alakası var? Sıra sıra.
Tamam, göster, korkmadığını göster kardeşine. Hadi oğlum. bir, iki, iki. Şimdi Yusuf Emre.
Ben hızlı değil ki.
Ya oğlum ilk senden başladı.
Ya tamam sayılmıyor.
Ay ilk Yusuf Emre'den başladı. Şimdi de senden başladı.
Tamam onunki sayılmıyor.
Hayır, niye sayılmasın ya?
Hayır.
Hayır hayır. Sen sektir. bir, iki, üç, dört.
Dört.
Sektireceğim. Hadi sektir.
Hayır.
Aa.
Sektir sektir. Sektirsene oğlum. Tam sayılmıyor dedi.
Bana ne?
Tamam o zaman. Ev sahibi takımlar Yusuf Emre'nin, deplasman takımlar Ömer Eymen'in olacak. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna tekrardan hoş geldiniz. İlk maçlara artık başlayabiliriz. Yusuf Emre bir, iki, üç.
Beyaz.
Yusuf Emre üç sıfır öne geçiyor. Şimdi Galatasaray'la Ömer Eymen bir, iki, iki.
Ya dedi ya, güzel gidiyordum da sağıma geldi ya.
<laughs> Çok da güzel gidiyordun, evet. İlk maç Mavi yaz.
Maviyle mi yazayım?
Galatasaray iki, Gaziantep üç.
Evet.
Çocuklar bu arada her hafta bir önceki hafta kendi rekorunuzu geçmediğiniz an ceza olsun. Tamam mı? Her hafta üzerine koya koya gidelim. Mesela bu hafta sol ayakla yirmi yaptıysanız toplam önümüzdeki hafta on dokuz oldu mu ceza olsun ya da on dokuzu geçene ödül olsun. Hangisini isterseniz.
Tamam.
Hangisini istiyorsunuz?
Ee,
Kendi rekorunu her hafta geçene ödül olsun.
Ödül. Tamam.
Ne ödül olsun?
Evet.
Bir tane fazla forma mı alalım ona?
Evet. Evet.
Olur mu?
Evet.
Sadece o kişiye. Ama ikiniz de geçerseniz ikinize de.
Evet.
Tamam, anlaştık.
Tamam.
Yeni kuralımız, sol ayakla cezayı iptal ediyoruz. Ben daha önce ceza vereceğim demiştim. Bunu ödüle çeviriyoruz. Her hafta bir önceki hafta rekorunu geçene bir tane forma alıyoruz. Şimdi ikinci maçla devam ediyoruz.
Bir, iki. Ee, iki ve üstü geçerse ne olur rekorunu?
Ha, yok, onun önemi yok.
Ha.
Öyle toplam rekordan bahsediyorum ben oğlum.
Ne? Mesela
Toplam yapıyorsun ya dokuz tane maç.
Hayır. Ee, tamam mesela yirmiden yirmi ikiye çıkarsa.
İşte o yirmi ikinin üzerine çıkman gerekecek ondan sonraki hafta. İkinci maç Samsunspor Gençler Birliği maçıyla devam ediyoruz. Ömer Eymen bir, iki, iki. Ömer Eymen iki yaptı. Yusuf Emre bakalım bir, iki, üç, dört. Samsunspor dört, Gençler Birliği iki. Antalyaspor Kasımpaşa maçına geçiyoruz. Yusuf Emre Antalyaspor'la bakalım. Gösterdiği performansı tekrarlayabilecek mi? bir, iki, iki.
İki ya.
iki. ikide kaldı.
B.
Yusuf Emre Antalyaspor'la iki gol atabildi. Ömer Eymen bir, iki, üç. Ömer Eymen Kasımpaşa ile üç gol atıyor. İlk deplasman galibiyeti geliyor ilk haftada. Fenerbahçe Alanyaspor'u konuk ediyor. Alanyaspor'la Ömer Eymen iki, üç, dört. Ömer Eymen Alanyaspor'la dört gol attı. Fenerbahçe bakalım. bir. <laughs> Yusuf Emre bir golde kaldı. Fenerbahçe bir, Alanyaspor dört. Çaykur Rizespor Göztepe maçı.
Yusuf Emre bir, iki, üç, dört, beş. Yusuf Emre beş gol atıyor. Şu ana kadar ligin en yüksek skorlu maçı olabilir.
Bir de Çaykur Rize'de.
Efendim?
Çaykur yani Rize'de attı.
Evet, hem de memleketiyle attı. Yusuf Emre beş gol attı. Göztepe bakalım bir, iki, iki golde kaldı. Çaykur Rizespor bu seneye güzel bir skorla başladı. Ligde mağlup olmuştu. Eyüpspor, Konyaspor maçı bakalım nasıl olacak? Konyaspor'la Ömer Eymen nefesini tuttu. iki, iki. Ömer Eymen iki golde kaldı. Eyüpspor bir, iki, üç. Eyüpspor ikinci devre üç gol atıyor ve maçı önde bitiriyor. Eyüpspor üç, Konyaspor iki. Ligimizin bir sonraki maçı Fatih Karagümrük, Başakşehir. bir, iki, üç, dört. Karagümrük dört gol attı.
E niye bu, bu hafta kimin bay olduğunu yazmadın?
Çünkü bu, bu sene bay yok. Geçen sene dört takım düştü. Normal seviyesine geldi. Deprem zamanı eklenen takımlar fazlaydı lig.
Ha.
Şu an on sekiz takım var ligde. O yüzden bu sene bay yok. Başakşehir bakalım Karagümrük karşısında varlık gösterebilecek mi? iki.
Hep iki sektirdim ya.
Karagümrük dört, Başakşehir iki. Kayseri Beşiktaş'ı evinde konuk ediyor. Bakalım Kayseri Spor'la Yusuf Emre.
Bu sene.
Ömer Eymen başlıyor maça. bir, iki, üç, üç. Beşiktaş üç. Bakalım bu hafta bütün büyük takımlar şu ana kadar yenildi. Yusuf Emre bir golde kaldı. <laughs> Kayseri bir, Beşiktaş üç.
Ya.
Birinci haftanın son maçına geldik. Trabzonspor Kocaeli'ni konuk ediyor. Yusuf Emre Trabzonspor adına bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yusuf Emre tam altı gol atıyor.
Ya dede ya.
Basket attı.
Bu nasıl bir şey bak.
Aferin.
Geçen yılın şampiyon olanıyla en çok sektirdi.
<laughs> Evet, geçen senenin şampiyonu Trabzonspor iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılında da ben buradayım diyor. Bakalım ligimi, lige yeni çıkan Kocaeli Spor, Trabzonspor karşısında, geçen senenin lideri karşısında kaç gol atabilecek?
Hem hem rekorumu yaptım hem de basket attım.
<laughs> Evet, hem ligin de rekoru oldu. Ömer Eymen bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş gol atıyor Kocaeli Spor. Az kalsın yetişiyordu Trabzonspor'u.
Ve şu ana kadarki en iyi maç bu, bu haftadaki.
Muhteşem bir skor. Evet, süper oğlum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Geçen senenin ilk hafta gollerine bakalım. Muhtemelen geçen sene sağ ayakla yaptığınız skorun üzerinde bir skor. Süpersiniz oğlum. Benim için var ya muhteşem bir sonuç. Şuraya bak, beşler, üçler, ikiler. Sadece bir tane, iki tane bir var. Onları da Yusuf Emre yapmış. O da enteresan yani. Alınan skorlar sonrası oluşan puan durumu: Alanya Spor ilk hafta lider, Çaykur Rizespor ikinci, Beşiktaş üçüncü, Karagümrük, Samsun, Eyüp, Gaziantep, Kasımpaşa, Trabzon olarak devam ediyor. Tabi biliyorsunuz bu lig çok değişiyor. Şimdi geçen senenin ilk haftasını açar mısınız? Geçen senenin sağ ayakla başladığınız ilk hafta toplam skoru elli beş. Yusuf Emre yirmi dokuz gol atmış, Ömer Eymen yirmi altı gol atmış. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna sol ayakla başladınız. Yusuf Emre yine yirmi dokuz gol atmış, Ömer Eymen yirmi beş gol atmış, elli dört. Ve bu muhteşem ötesi bir şey çocuklar. İkinizi de tebrik ediyorum. Geçen sene sağ ayakla başladığınız noktadan nerelere geldiğinizi biliyorsunuz.
Evet.
Bu sene de aynı başlangıçtasınız. Sol ayakla inşallah sene sonunda aynı performansı gösterirsiniz. Canı gönülden istiyorum. Önümüzdeki hafta sen yirmi dokuzu, sen de yirmi beşi geçersen birer tane size forma alacağım. Bilginiz olsun. Tekrardan ayağınıza sağlık. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.